Uzman öğretmenlik, Başöğretmenlik, Konu Anlatımları, Eğitim ve öğretim arasındaki farklılıklar. Eğitim, zaman ve mekan boyutu açısından kapsamlı, sürekli ve çok boyutludur. Eğitim, yaşam boyu bir süreçtir. Her zaman ve her yerde oluşur. Her türlü bilgi, deneyim ve öğrenmeyi kapsar. Eğitim, genel anlamda temel amaçtır. Eğitim, öğretimi de kapsar. Kitle iletişim araçları, anne baba, arkadaş ve benzeri vasıtasıyla öğrenme gerçekleşir. Amaçlı, planlı ve programlı olabileceği gibi rastlantısal, gelişigüzel de olabilir. Öğretim, zaman ve mekan yönünden kapsamı dar, süreli, kesitlidir. Belirli yaş grubu ve dönemi ile sınırlıdır. Sınıf ve okul ortamında oluşur. Planlı, programlı, yönlendirilmiş öğrenmeleri içerir. Genel anlamda eğitimin aracıdır. Önceden belirlenmiş etkinlikleri kapsar. Öğrenci, öğretmen ya da profesyonel kişilerin etkileşimiyle gerçekleşir. Amaçlı, planlı ve programlıdır. Öğrenme yaşantılarının eğitsel olması esastır. Eğitim programı yetişek. Günümüzde eğitim programı çok farklı biçimlerde tanımlanmaktadır. Bu tanımlardan bazıları aşağıda verilmiştir. Kişide gözlenmesi kararlaştırılan hedefleri, bunları gerçekleştirebilecek düzenli eğitim ve sınama durumlarını içeren dirik bir bütün. Sönmez 2005. Öğrenene okul içinde ya da dışında planlanmış etkinlikler yoluyla sağlanan öğrenme yaşantıları düzeneği olarak tanımlanmaktadır. Demirel 2005.
Geçerli öğrenme yaşantıları düzeneği. Ertürk 1982. Bir eğitim kurumunun çocuklar, gençler ve yetişkinler için sağladığı, milli eğitimin ve kurumun amaçlarının gerçekleştirilmesine dönük tüm faaliyetleri kapsayan plandır. Varış 1994. Görüldüğü gibi eğitim programı öncelikle bir düzenektir. Bu düzeneğin ise sadece hedeflerden, sadece konulardan ya da sadece içerik listesinden oluşmadığı da göz önünde bulundurulmalıdır. Eğitim programı dört temel öğeden oluşmalıdır. Bu öğeler ise dinamik ilişkilerle birbirine bağlanmalıdır. Öğeler arası dinamik ilişkileri oluşturma süreci program geliştirmedir. Bu sürecin sonunda ortaya çıkan ürün, tasarım, plan ya da düzenek ise eğitim programı olarak adlandırılmaktadır. Eğitim programının temel öğeleri ve bu öğeler arası ilişkiler. Bir programda öncelikle kişide bulunması istenilen özellikler, yani hedefler ve hedeflerin göstergesi olan davranışlar belirlenir. Daha sonra içerik ve konunun örüntüsü, yani üniteler hedeflere bağlı olarak seçilir ve düzenlenir. Eğitim durumlarında ise her davranışı öğrencilerin her birine kazandıracak dış şartlar oluşturulur. Son olarak her davranışı her bir öğrencinin kazanıp kazanmadığını, kazandıysa ne derece kazandığını yoklayan sınama durumları tasarlanır. Eğitim programının öğeleri. Kişide bulunması istenilen özellikler, yani hedefler ve hedeflerin göstergesi olan davranışlar, hedef ve hedef davranışlar. Konunun örüntüsü, yani üniteler, içerik, kapsam, muhteva, müfredat. Her davranışı öğrencilerin her birine kazandıracak dış şartlar, eğitim durumları, öğrenme, öğretme süreci, etkinlik. Her davranışı her bir öğrencinin kazanıp kazanmadığını, kazandıysa ne derece kazandığını ortaya koyan durumlar. Sınama durumları, ölçme ve değerlendirme.
1. Hedef. Niçin? Yetiştirilecek insanda bulunması uygun görülen, eğitim yoluyla kazandırılabilir nitelikteki istendik özelliklerdir. 2. İçerik. Ne? Eğitimsel hedefler doğrultusunda seçilen olgu, kavram, ilke ve genellemelerin bazı sistematik bağlarla birleşerek oluşturdukları bilgi bütünleridir. Konular, kapsam, muhteva, müfredat, öğrenme alanları, temalar, üniteler. 3. Eğitim durumları. Öğrenme, öğretme süreci. Nasıl? Belli bir zaman süreci içinde bireyi etkileme gücünde olan dış şartlardır. Yaklaşım, strateji, yöntem ve teknikler, öğretim hizmetinin niteliğini artıran ipucu, pekiştireç, katılım, dönüt düzeltme. Not: İçerik, parantez içinde konu listesi, kapsam, muhteva, müfredat, tema, ünite eşit değildir eğitim programı. Eğitim programının özellikleri. Milli eğitimin amaçlarına uygun olma. Eğitim programlarının hazırlanış amaçları vardır. Belli hedefleri gerçekleştirecek nitelikte olmalıdır. İyi bir program, milli eğitimin amaçlarını etkili bir biçimde gerçekleştirebilmelidir. Bu bağlamda programlar eğitim sisteminin uzak ve genel hedefleriyle tutarlı olmalıdır. Programlar toplumun bireyden beklediği özellikleri geliştirebilecek nitelikte hazırlanmalıdır. Çerçeve özelliği taşıma. İyi bir program ayrıntıya inmemeli, öğretim sürecindeki etkinliklere, ünitelere ve konulara genel hatlarıyla yer vermelidir. Programın ana çerçevesi ülkenin tüm okullarında benzer olmalıdır. Esnek olma. İyi bir programın çerçeve özelliğini taşımasının temel gerekçesi, öğretmene bilim ve tekniğin gerektirdiği yeniliklere, öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçlarına, okulun bulunduğu bölgenin, okulun bulunduğu yerin ve okulun özelliklerine, ayrıca kendi öğretim becerilerine göre ayrıntıları belirleyebilme ve uygulama olanağı sağlayabilmesidir.
Programın uygulandığı bölgenin sosyo-kültürel yapısına ve öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçlarına uygun olmasını sağlamak, esnek olmasını gerektirir. İşlevsel olma. Programda yer alan bilgi, beceri, değer ve tutumlar yaşamda geçerli olmalı, gerçek yaşam durumlarında işe yaramalıdır. Bir program, bireyin ihtiyaçlarını karşılamalı, onun yeteneklerini ortaya çıkartabilmeli ve yeteneklerini geliştirebilmelidir. Bu yönüyle hem toplumsal hem de bireysel ihtiyaçlara yanıt vermelidir. Değişmez ve genel olma. Eğitim, kasıtlı kültürleme süreci olduğu düşünüldüğünde, programların da bu kastı oluşturabilmek adına değişmez ve genel olarak bir ülkenin tüm bireyleri için geçerli olacak yönlerinin olması gerekmektedir. Örneğin ulusal değeri olan konuların okullarda aynı tarihlerde ele alınması gibi. Bilimsellik. İyi bir eğitim programı bilimsel olmalıdır. İyi bir program, bilimsel süreç basamaklarını izlenerek hazırlanmalı, bilimsel bilgiler içermelidir. Ayrıca iyi bir program, bilimsel bilgiyi kullanarak öğrencilerin tüm alanlarda gelişimini desteklemelidir. Rehber, uygulanabilir olma. Programlar öğretmen için vazgeçilmez başvuru kaynaklarıdır. Bu nedenle iyi bir program, öğretmenin anlayabileceği bir dilde yazılmalı, uygulanabileceği bir biçimde anlaşılır olmalıdır. Bir program ne kadar iyi hazırlanırsa hazırlansın, uygulanmadığı sürece geliştirilmesi için de gerekli veriler sağlanamayacaktır. Çoğu zaman hazırlanan programla uygulanan programın görünümü birbirinden farklıdır. Her ne kadar tam olarak mümkün olmasa da iyi bir program, program tasarısına en yakın biçimde uygulanabilen programdır.